Evet, şimdi de ötre tenvinimizdeyiz. Hadi bakalım ne yapıyoruz? Tabii ki durduruyorsunuz. Kendi bildiğinizde bakalım neler yapabileceğiniz. Öncelikle ben hatırlatayım. Normalde mü diyorduk ama tenvinli olunca n sesi. Mün. Tamam mı? Hadi bundan sonraki sizde. Şimdi sıra bende. K, L, mün. K, L, mün. Kalemun. İnce bir harfimiz. O yüzden mun demiyoruz. Mün de demiyoruz. Mü'den U'den U'ya. Mün. Kalemun. Kalemun. E, L yakılıyor. İl, mün. İl, mün. İl, mün. H, nefes vererek S, nun. Hasenun. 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 Nü, run. Ötre olunca kalın oluyordu. Nü, run. Nü uzatma var. Run. Evet. Ş tırtıktan bayağı var. Hi içten bir H sesi uzatma. Hi dun. Şehidun. Şehidun. Şimdi aklınıza gelebilir. Ben e, önceden şey yapıyordum. Ya öyle Ü ile U arasında diyor ama sanki U gibi geliyor ya da sanki Ü gibi söylüyor gibi geliyordu. Çünkü kulağım aşina olmadığı için ve ben bilemediğim için. Ama daha sonra öğrendikçe öğrendikçe kulağınız aşina oluyor ve e, o sesin hakikatini daha iyi duyabiliyorsunuz. Bilmeyenler, ilk defa bu tarz şeyleri öğrenenler e, tam olarak acaba hangisiydi falan diye hissedemeyebiliyor. Bunlar çok normal. Sakın kendinizi e, kızmayın. Ya hangisiydi? U mu diyordu, Ü mü diyordu gibi. Ben bilakis bunları tekrarlıyorum. Hani Ü'den U'ya geçiş hissedemezsiniz diye. Çünkü bunları bizler de yaşadık ilk başlangıçlarda öğrenirken. Ama daha sonra e, sizler öğrendikçe o sesi daha iyi anlayabiliyorsunuz. Şey gibi düşünün. Sanki yabancılar, hiç bilmediğiniz bir dil, birisi bir şey konuşuyor. Ne hangi kelime harfi söylediğini dahi hissedemiyorsunuz. Ama o dili bildiğiniz